Ha, ya nerede kaldın sen?
Servis geç kaldı, ne haber?
Şimdi iyi oldum.
Buket geldi mi?
Ha, geldi ama morali falan bozuktu galiba. Ters ters günaydın dedi gitti.
Bir bakalım acaba sınıfta mı?
Tamam. Günaydın Bücürük.
Ne haber Buket?
Sinirim bozuk.
Aa, neden?
Babam okul gezisine gitmeme izin vermedi.
Aa, niyeymiş?
Cezalıymışım. Matematik kötü geldi ya. Önce ders sonra eğlenceymiş.
Tamam ya, sakin ol, sonra konuşuruz. Bu ne ya? Üstüne çileğe yazıyor.
Altına da kalp çizmiş. Versene bir bakayım.
Al.
Geçen yıldan beri sana aşığım. Beni ne zaman fark edeceksin? Kim bu?
Ay ne bileyim ben.
Ne oluyor ya?
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Buyurun oturun. Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz.
Herkese tek tek soracağım.
Saçmalama Kaan. Beni rezil mi etmek istiyorsun sen?
Hayır, o kimse onu bir güzel...
Of Kaan ya. Yani ismini bile yazmadan mektup bırakan birisi o. Benim der mi?
Evet ya.
O zaman nereden bileceğim kim olduğunu? Herkesin ağzından tek tek laf almaya çalışırım, tamam.
Ben bunu sihirle öğrenirim zaten de bu Kaan nasıl durduracağım?
Ya Çilek bir şey söylesene. Yoksa sen biliyor musun kim olduğunu?
Ya saçmalama, ne diyorsun ya? Ben bilsem benim masama koyar mıydı?
Hadi çıkalım sınıftan. Yüksek sesle konuşmayın. Herkes bize bakıyor.
Evet çıkalım hakikaten. Sen de biraz sakin ol Kaan.
Sen göreceksin dışarıda sakinim.
Kesin görürüm.
Aşkım al.
Teşekkür ederim.
Buket, ne haber?
E işte idare eder.
Aa, niye ki?
Kaan anlatsın. Benim zaten başka sıkıntılarım var.
Biri Çilek'e gizli aşk mektubu yazmış. İsimsiz gizemli bir mektup.
Ne? Bir dakika, bir dakika. E, Çilek nerede?
Geliyor şimdi.
Artık kimsin, göster kendini.
Bahri? Bizim bücürük Bahri. Sen miydin?
Günaydın Bücürük.
Çilek sen şimdi gizli aşk mektubu mu aldın?
Of abla ya, dalga geçmeyin. Zaten sinirlerim bozuk.
Ay niye sinirim bozuluyor ki? Yani keşke ben de gizli bir aşk mektubu alsam. Of, öyle bakma Kaan. Yani bir kız için güzel bir şey beğenilmek, sevilmek. Of, iyi tamam sustum, kızma.
Öyle bir bakışla o anlaşılıyor mu kimin oldu?
Ya eninde sonunda bulacağım onu. Her kimse kendini ele verir.
Yalnız okulun en yakışıklılarına bakıyor tek tek.
Herhalde bu bücürün o mektubu yazacak hali yok. Ama mesela keşke o olsa.
Yeter artık, kapatalım şu konuyu. Siz de kikir demeyin. Hadi herkes sınıfına.
Ay tamam.
Tamam.
Yıldızlar birer ısı ve ışık kaynağıdır. Gezegenler ise değildir. Yıldızların dünyaya olan uzaklığı gezegenlerden daha fazladır. Buraya kadar anladık mı çocuklar?
Derse dönsene Kaan.
Şimdi devam ediyorum. Yıldızların ışığı titreşir ama gezegenlerin titreşmez.
Yok, ben aklıma koydum. O haini bulacağım.
Yıldızlar gezegenlerden daha büyüktür. Şimdi neymiş? Anlayabildiniz mi? Güneş sistemimizin en büyük gezegeni hangisidir?
Jüpiter!
Aferin size. Kaan, sınıfta mısın sen?
Jüpiter hocam, Jüpiter. altmış üç tane doğal uydusu var. Kütlesinin büyük bir kısmını hidrojen ve helyum oluşturur. Anlamış mıyım?
Aferin. Anlamışsın.
Şey, mütevazilik gibi olmasın da hocam. Ben burada gibi görünmediğim zamanlarda da kulağım derste.
Kaan Bey, anladık akıllısınız, başarılısınız ama bırakın da biraz arkadaşlarınız da öğrenme haklarını kullansın değil mi? Şimdi size kuyruklu yıldızlardan bahsedeceğim.
Çok zeki bir erkek arkadaşım var.
Bu konu e, bütün sınavlarda çıkacak.
Darısı başıma.
Onun için dikkatli dinlemenizi istiyorum.
Sen neden erkeklere hava atmaya çalışıyorsun?
Belki birçoğumuz kuyruklu yıldızları sesinden dolayı yıldız olduklarını sanıyoruz
Nereden biliyorsun sınıfta olduğunu?
Sen asıl dinle, okul basket maçında görüyorum.
ama aslında
Yüz sayı atacağım herkesin önünde. O mektubu yazan kimse korkusundan bir daha yanına yaklaşamayacak.
Kuyruk her grubu adıyla çoğunlukla daha ve kayalarda
Hırs yapmışsın, farkında mısın?
Sen de lütfen okulun yakışıklılarıyla konuşma.
sular Kuyruklu yıldızlar güneş etrafında eliptik dönerler.
Sorarlarsa Kaan izin vermiyor de. Bana gelsinler.
Ay onun bücür Bahri olduğunu bir bilsen kendine de bana da güleceksin.
Yörüngeleri zamanları güneşten uzak.
Ve boş boşuna bu fırçaları yemeyeceksin.
Güneşe yaklaştıklarında erirler.
Ama böyle güzel. Sen onu yakışıklı biri san.
Güneş rüzgarlarının etkisiyle uzun kuyruklar oluşturur.
Beni daha çok sev.
Kim bu ya? Kim?
Ay Kaan belki bir şaka yapmıştır.
Okulda herkesin gözünün içine bakıyorum. Daha kimsenin sana değişik baktığını görmedim.
Öyle mi?
Sen de herkes sana baksın istiyorsun galiba Çilek.
Ay ne alakası var Kaan ya? Sen öyle cevap verirsen ben de böyle cevap veririm.
Ay siz ne acayipsiniz ya. Şimdi durup dururken kavga mı edeceksiniz?
Her neyse benim servisim kalkıyor. Ben gidiyorum.
İyi.
Ya kızma bana. Kıskandım biraz. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bir dakika bir dakika. Şu mektubu versene bana.
Neden?
Ya versen.
İyi, tamam zaten atacaktım.
Senin hatıra defterine de bütün okul yazmıştı değil mi?
Yani hemen hemen.
Sen de yarın onu getir. Ama sakın unutma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay. Allah Allah. Ne yapacak ki senin hatıra defterini?
Ya ne bileyim. Keşke bir de beni Kaan'ın seni sevdiği gibi sevse.
Ay Buket bazen beni çıldırtıyorsun. Yani neden şöyle imkansızmış gibi konuşuyorsun?
on üç yaşında olup bir tek çıkma teklifi almayan biri var mı?
E,
Yok. Bir tek ben varım. Bir de herhalde Bari'nin bir kız arkadaşı yoktur. Neyse ya, benim servisim kalkacak. Sen ablanları bekleyeceksin değil mi?
evet. Buket bak sen çok güzel bir kızsın. Çok tatlısın. Bunu sakın unutma tamam mı?
Sağ ol canım arkadaşım. Zaten bir tek sen moral veriyorsun bana.
Görüşürüz. Bay bay. Biraz gelir misin?
Ay Barış bir dakika bekler misin? Tuğçe'yi aramam gerekiyor. Bakalım annesi izin vermiş mi? Bize gelecek de.
Tamam.
Sırama. O mektubu sen koydun değil mi?
Şey, hangi mektubu?
Bahri, ben her şeyin farkındayım. Yani seni arkadaşım olarak görüyorum. Başka bir şey olarak göremem, görmem.
Affedersin.
Ya beni beğeniyorsun diye niye seni affedeyim ki? Hatta bu teşekkür edilecek bir şey. Senin üzülmeni istemem.
Sen Kaan'ı seviyor musun?
Ya yani o kadar büyük değiliz biz daha. Annemin, babamın, babamın annemi sevdiği kadar sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Yani daha emin değilsin duygularından.
Ay Bahri ben öyle mi dedim? Yani sevgi ne demek, aşk ne demek? Bunu bilmemiz için birazcık daha büyümemiz lazım. Tamam, Kaan benim çocukluk aşkım. Onu çok seviyorum. Onunla ölene kadar beraber olmak istiyorum. Ama büyüyoruz, değişiyoruz. Zamanla ne olur bilemem ki.
Büyürken, değişirken belki beni de seversin.
Ya sen çok iyi kalpli bir çocuksun. E, İnşallah büyüyünce de seninle iyi arkadaş oluruz.
Ablamlar geliyor, benim gitmem lazım. Mektup ve konuştuklarımız aramızda kalacak. Senin yazdığını kimseye söylemeyeceğim. Görüşürüz.
Tuğçe izin almış geliyor bize kalmaya.
Allah! Bu akşam evde fırtınalar kopacak.
<laughs> Keşke ben de gelebilseydim. Olanları görebilmek isterdim.
Ay merak etme, ben sana her şeyi mesaj atarım. O çocuk kim?
Hiç yan sınıftan bir arkadaş. Hadi siz gidin, ben geliyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, ne haber Çilek ya?
İyiyim. Hadi ben gidiyorum, öptüm.
Görüşürüz.
Bari hadi gel top oynayalım.
Kaan ne yapıyorsun ya? Herkesin el yazısını mı karşılaştıracaksın?
Bazılarında G harfleri, bazılarında T, bazılarında da A harfleri aynı. Ama hiçbiri değil şu ana kadar. Hiçbiri değil.
Ay aşka bak ya. Ağlamak istiyorum. Kim olduğunu bulunca ne yapacaksın o çocuğa?
Düşmanın kim olduğunu bulsam yeter. Buldum.
E, e, ne, ne buldun? Kimmiş?
Bahri.
Bahri mi?
Bahri mi? Bahri. Bahri. Bahri! Bahri!
Ne? Basket oynuyorum. Bırak bırak beni.
Kaan ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Bahri'nin beni sevdiğini mi düşünüyorsun Allah aşkına?
Buradaki Elias ile buradaki Elias aynı bak.
Aynı sana olmuş.
İyi ki de Bahri. Oh be, rahatladım.
Çilek, burası benim dolabım.
Farkındayım abla.
O zaman bakma.
Abla yeni elbisene bakıyorum.
Çilek, okula giderken onu giymeyi düşünmüyorsun herhalde.
Tabii ki de okula giderken onu giymeyi düşünmüyorum abla. Bugün için değil, hafta sonu için bakıyorum.
Ya ben senin elbiselerini giyiyor muyum? Sen niye benimkileri giyiyorsun?
Giy o zaman abla. Giyme diyen mi var?
Daha etiketi üstünde, daha ben giymedim.
Üf, ne cimri şeysin sen ya. Ama sen bir gün bana muhtaç kalacaksın. O zaman görürüm ben seni.
Çayı biten var mı?
Aa ben.
Ah getiriyorum.
Ay benim güzel kızım okula da gidecekmiş canım. Oh.
Firuze abla, Zeytin kesin bizim okulun kreşine mi başlayacak?
Tabii gözünüzün önünde olsun kızım. Üstelik okul yönetimi Ceren'le sen oradasın diye öyle güzel bir indirim yaptı ki.
Aa, bir dakika bir dakika ya. Bir sene ortasında alıyorlar mıymış?
Betüş Hanım sağ olsun. Rica etti, onu kırmadılar.
Anne, yoksa sihir mi yaptınız?
Bazen iyi bir şey için mecburen yapıyoruz biliyorsun. Tabii Zeytin de babasına verdiği sözleri tutacak. Yoksa sihri bozarım.
Ben yokken Çilek'in dolabımı karıştırması yasak.
Çocuklar ne oluyorsunuz gene ha?
Aklımı yeni elbiseme taktı. Neymiş, hafta sonu onu giyecekmişmiş. Daha etiketi üstünde, daha ben giymedim.
Allah Allah.
Kızım senin bir sürü elbisen var zaten. Ne oluyorsun?
Ama o elbiseden yok. O çok güzel.
Aa.
Ya bakın nasıl olsa alışverişe çıkacağız. Sana da alırız kızım ha?
Ya baba almayacaksınız. Yani ne öyle kardeş kardeş aynı elbiseyi mi giyeceğiz?
Ay sanki aynı yerde giyeceğiz ha. Al elbiseni de başına çal.
Aa.
Bak sen Ceren'e, çileğimi nasıl da üzüyor. Evet, bakalım. Bu çileğin dolabı herhalde. Şimdi de Ceren'in dolabına bakalım. Evet. Hangisi acaba? Aa, üstünde etiketi duruyor demişti. Bu olmalı. Ay, niye bu elbise için bu kadar kavga ediyorlar anlamadım. Hah. Aa. Ve bu defolu. Peri dükkanlarına bile güven olmuyor artık.
Çok özür dileriz Dudu Peri. Hemen yenisini gönderiyoruz.
Hah, bu iyiymiş işte.
Kızlar, Yani siz kız kardeş misiniz yoksa düşman mısınız ya? Nedir alıp veremediğiniz?
Baba, bu arada odamızı da ayırsanız diyorum. Yani bize bir oda daha geliyor da.
Ay ben sanki bayılıyorum seninle aynı odada kalmaya.
Ya kızlar, ne oluyor size böyle her sabaha? Yani evimizde üçüncü bir oda mı var? Eğer anlaşamıyorsunuz bu kadar, biriniz Cem'in odasına gidersiniz olur biter canım.
Asla! Ben baktım, ben baktım.
Allah Allah, kim geldi sabah sabah acaba?
Ah! Dudu Hanım teyze.
Günaydın Firuze.
Ay, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay kızımı, torunlarımı çok özledim. Bir gidip göreyim dedim. Hafta sonundan hafta sonuna görüşüyoruz değil mi? Özlüyorum.
Haklısınız da anne, biliyorsunuz yani iş, ev, hiçbir yere çıkamıyoruz ki.
<laughs> Doğru, haklısınız. Çilek, bu sana.
Bana mı?
Niye ki? Doğum günü falan mı?
Abi hayır tabii ki.
Aa, annen neden durup dururken bana hediye aldın ki?
Ay içimden geldi öyle. <laughs> Ay ben sana kıyamam hiç. Sen yapsaydın yakalanırdın. Çaktırma. Ay dün bir alışveriş merkezine gitmiştim. Ay bir de baktım vitrine gözüme takıldı. Çileğime çok yakışır rengi dedim. Tam da senin bedenin varmış. Hemen aldım.
Ablacığım bu elbise sana bir şey hatırlatıyor mu?
Ya anneanne inanmıyorum sana.
Aa, ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Yoksa senin elbisene falan mı benziyor?
Sadece benziyor mu? Aynısı.
Ay, <laughs> ay yoksa çok istediğim bir şey mi almışım? Öyle bir şey seziyorum.
Anne, benimkini de Çilek'e verebilirsiniz. Yani ikiz gibi aynı elbise giyeceğimize ben hiç giymem daha iyi. Bravo anneanne, nokta atışı yaptın.
Ne atışı yapmışım?
on ikiden vurmak demek.
Ay şimdi matematik dersine gireceğiz Allah, hiç uğraşamayacağım.
Uf, aynen ya.
Acaba kendimi kopyalayıp dersime eksem?
Dün akşam bize kimler geldi biliyor musun?
Kimler?
Orhan amcalar.
Orhan amcalar kim?
Mert'in babası.
Mert kim?
Orhan amcanın oğlu.
Ay Buket, Mert kim doğru dürüst söylesene.
Ya hani anlatmıştım ya. Yani hani bize gelmişti mutfakta sonra.
Ha, hani seni mutfakta sıkıştırıp zorla yanaklarından öpen, sonra da ben büyüyünce seninle evleneceğim diyen şu meşhur Mert.
Evet, yani senelerdir görmüyordum. Dün akşam çat kapı geldiler.
Ee geldiler, ne oldu?
Geldiler de Mert gelmedi.
Ay ben de bir şey oldu zannettim. E bunun haber değeri nerede?
Ya keşke gelseydi de büyüyünce hani evlenecektik deseydim. Orhan amca büyüdü artık. Bizimle aile gezmelerine gelmeyi sevmiyor dedi.
Ama beni hatırlamış. O gözlüklü şirin kıza selam söyleyin demiş.
Ay, senin o halini mi hatırlamış? Bence siz en yakın zamanda onlara bir misafirliğe gidin de senin şu güzelliğini görsün.
Gerçekten güzelleştim mi?
Evet, gerçekten. Ya benim şahsi fikrim bizim sınıfın en güzel kızı sensin. Tek sorun özgüven sorunu. Ve doğal olarak insanlar sana hak ettiğin değeri vermiyorlar.
Buket, e, sana bir şey söyleyeceğim ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. E, Ben sana bu olan aşkımı kelimelere dökemiyorum. Hani bunun için edebiyat dersi alıyorum.
Yani tek sorun bu mu? O zaman biraz değişeyim.
Hadi şimdi sınıfa gidelim. Ve şu değişme konusunda bir ara bir ciddi ciddi konuşalım. Bak, kendini sev. Kendine hak ettiğin değeri ver ki insanlar da sana hak ettiğin değeri versinler.
Tamam, kendi hakkımda düşüneceğim. Kendimde neyi sevmediğimi bulayım ki özgüvenim yerine gelsin. Sağ ol canım arkadaşım, açık sözlü arkadaşım.
Evet Buketciğim, şimdi ayrılma vakti. Sen benim ikizimle matematik dersine gir, ben de biraz gezip dolaşayım. Hadi.